Bu fotoğraf geçen yazdan kalma. Ve ben bu ana dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Burada beni güldüren şey neydi? Ya da hemen sonrasında bu kadar sinirlendiren? Hissettiğim bu duyguları hiç hatırlamıyorum. Ne hakkında konuştuğumu, ne düşündüğümü, buraya gelmeden önce ne yaptığımı veya sonrasını hatırlamıyorum. Bütün bunları hatırlamıyor olmam garip değil mi? Bir süre önce yaşadığımız hayatın aslında ne kadar büyük bir kısmını hiç hatırlamıyor olduğumuz üzerine düşünmeye başladım.
<laughs> Abi bilmiyorsun.
Sonra da eski fotoğraflarıma bakmaya karar verdim. İlk kez sahnede bir şey sunduğum gün mesela. Bunu hatırlamıyorum. Bu garip tatlının tadını, ilk mezuniyet günüme dair detayları, henüz ön kamera diye bir şey icat edilmemişken çektiğimiz selfie'leri, birbirine benzeyen bir sürü fotoğrafın kolajını yapıp Facebook'tan paylaşmanın popüler olduğu günleri hatırlamıyorum. Mesela iki bin dokuz yılında bir gün hayvanat bahçesine gidip nedense gördüğüm her hayvanın fotoğrafını çekmişim. Bugüne dair hiçbir şey hafızamda yok. Hayatım boyunca bir sürü sergiye gittim. Gördüğüm hiçbir eseri hatırlamıyorum. Bu fotoğrafı, bu fotoğrafı ya da bu fotoğrafı hatırlamıyorum. Bu kediyi de hatırlamıyorum. Ya da bu kediyi, ya da bu kediyi veya bu sincabı. Yaptığım şeyler, gittiğim yerler, düşündüklerim, konuştuklarım, gördüğüm, izlediğim, fotoğrafını çektiğim birçok şey artık yok. İçinde olduğum, yaşadığım, yaşarken sonuna kadar hissettiğim birçok an artık yok. Ve geri gelmeyecek.
Bu şekilde kameraya konuşmak benim için birazcık yeni ve tuhaf hissettiriyor. Eski fotoğraflara bakmak da aslında çok garipti. Çünkü baktığınız zaman sanki o anı hatırlıyormuş gibi hissediyorsunuz. Hatırladığınızı düşünüyorsunuz. Ama aslında hatırlamıyorsunuz. Sadece aa evet şunu yapmıştım, aa evet oraya gitmiştim gibi anılar uyandırıyor. Zaten fotoğraflara bakınca o anları gerçekten hatırlıyor olsam bile hayatımın çoğunun <laughs> fotoğrafının olmadığı düşünülürse aslında ne kadar fazla şeyi hatırlamıyor olduğumuzu düşünmek korkutucu.
Ne hatırladığımız, ne kadar hatırladığımız, nasıl hatırladığımız üzerine araştırmalara da baktım. Ama yapılan araştırmaların çoğu, yani en azından benim bulduklarım bilgi üzerine. Yani bilgilerin yüzde elli altısı öğrenildikten bir saat sonra, yüzde altmış altısı bir gün sonra, yüzde yetmiş beşi de altı gün sonra kaybolur gibi. Ama benim asıl öğrenmek istediğim bizim deneyimlerimiz, bizim yaşadıklarımız, bizim anılarımız üzerine olan hatırlama ve unutma kısmıydı. Bununla ilgili çok fazla bir şey bulamadım. Ee, ben de <laughs> şöyle bir şeye karar verdim. Önümüzdeki birkaç gün ne kadar saçma şeyler yapsam da, ne kadar önemsiz şeyler yapsam da günümün çoğunu kamerayı oraya, odanın bir köşesine koyup kaydedip bir süre sonra izleyip aslında günümüzün ne kadar aklımızda kalıyor buna bir bakmaya karar verdim.
Çok saçma bir fikirdi ve videolar bayağı bir böyle gidiyor. Sizi bu eziyetten kurtarıp kısaca özetlemek gerekirse birkaç gün önce yaşadığım bu kareleri pek hatırlamıyorum. Bu anlar çok sıradan ve hatırlanmaya değer olmayabilir. Ama içlerinde hatırlamaya değer şeyler de vardı. Üstelik hatırlanmaya değer olmasa bile o an bu kadar somut var olan bir şey
Ya of!
nasıl öylece uçup gidebilir? Burada ne düşünüyordum? Burada ne konuşuyorduk? Burada neye gülüyordum? Bu özel bir akşamdı. Hazırlanışımı, çalan müzikleri, konuştuklarımızı hatırlamıyorum. Ama bu gecenin eğlenceli bir akşam olduğunu hatırlıyorum. Hatırlamasam bile eğlenmişim. Bunu görebiliyorum. Yani belki de o anı o andayken yaşıyor olmak yeterlidir. Hatta kafamıza takıp aynı anıyı döndürüp döndürüp tekrarlamadığımız sürece bazı anların uçup gideceğini bilmenin verdiği bir özgürlük hissi de var.
Önemli bir etkinlikte, güzel bir yerde, hatırlamak istediğiniz bir anın fotoğrafını çekerken bırak artık şu telefonu, biraz anı yaşa diyen o tiplere de pek aldırmamak gerek. Çünkü bazen bir anda kalmanın ve o hikayeyi saklamanın en iyi yolu bir fotoğraf olabiliyor. Birçok anıyı o anı deneyimledikten çok kısa bir süre sonra unuttuğumuz doğru. Ama şu an, yani bu anın içindeyken bunun bir önemi yok. Ve zaten bu anda da hatırlamadığımız tüm o yaşanmışlıkların sonucu olarak varız.
Kalkıyorum.
Kalk.
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Dur dur dur.
Kafamın altında bir şeyler. Burada ne?
Kendi özgür figürle. Evet böyle, evet.
Ande.